Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen-nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin.
Salatu vesselam.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina ve mevlana Muhammeden abdühü ve habibuhu ve rasuluhu. Emme ba'du fe ya ibadallah usikum bi takvallahi ve taati. İnnallaha me'allezine takkav vellezine hum muhsinun. Kallallahu Teala fi muhkemi kitab-ı kerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad keremna beni Adem. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, onur Rabbimizin bize yaratılıştan lütfettiği büyük bir nimettir. İnancımızda insan hem bedeniyle hem de ruhuyla onurlu bir varlıktır. İnsanın mükerrem oluşu, yaratan ve yaratılanlarla ilişkisinde mükemmel olmayı gaye edinmesidir.
Mükerrem insanın gönlünde herkese yer vardır. O, yaratılanı yaratandan ötürü sever, sevgisine karşılık beklemez. Mükerrem insan olmak güçlü, zayıf, alim, cahil, zengin, fakir, büyük, küçük demeden herkesi saygın, onurlu ve değerli görebilmektir. Onurlu insan olmak kırık ve mahzun gönüllerin yaralarını sarmaktır. Onlara sahip çıkmaktır. Zedelenen onurlarını onarmak için el uzatmaktır. Gönül açmaktır. Değerli kardeşlerim, onurlu olmak yerine göre kardeşlerimizin olumsuz tutum ve davranışları karşısında sabırlı olabilmektir. Muhterem kardeşlerim, gönülleri aydınlatan hiç şüphesiz Allah ve Resulüdür. Allah'ın kelamı ile Resulünün bizatihi nur olan yolu ve sözü gönül dünyamızı nurlandırmış ve bizleri onurlandırmıştır. İşte bütün bunlar gönül merkezli medeniyetin insan onuruna sunduğu güzelliklerdir. Bizler de ecdadımızdan miras kalan bu güzellikleri hayatımıza hakim kılma ve sonraki nesillere aktarma azim ve gayretimizi asla yitirmemeliyiz. Kardeşlerim, ne hazindir ki dünyamızda insanlık onuruyla asla bağdaşmayan cinayet, işkence, şiddet, dışlama, aşağılama, zulüm, haksızlık gibi birçok yanlışa hemen her gün şahit olmaktayız. Diyanet İşleri Başkanlığımız insan onurunu hiçe sayan söz konusu uygulamalara dikkat çekmek, insan onurunun önemine vurgu yapmak ve bu konuda toplumsal bilinç oluşturmak amacıyla bu sene Kutlu Doğum Haftası'nda Hazreti Peygamber ve insan onuru temasını gündeme taşımıştır. 14-20 Nisan tarihleri arasında kutlanacak olan Kutlu Doğum Haftası'nın toplumumuzda Peygamber Efendimiz'e duyulan sevgi ve bağlılığın perçinleşmesine, insan onurunun gönüllerde ve hayatımızda hak ettiği yere ulaşmasına vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Fekale aleyhissalatu vesselam ettaibu minne zemmi kelemma zembeleyh. Estağfurullah el azim ve etûb ileyh ve es'elullahu li ve lekumut tevfik. Ela inne ahsenel kelam ve ablagan nizam kelamullahil melikil azizil alem.
Kema kallallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuriyal Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dine indallahil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tazimel li nebi ve takdimel lisani safi. Fekale azze ve celle min kailin muhbira ve amira innallâhe ve melâiketi yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû salli ve sellimu teslîmâ. İnnallâhe yemuru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim.
Muhterem cemaat, safları sık ve düzgün tutalım. Mevla rahmet eyle.